Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur.
En yakın onluğa yuvarlama.
Of, olmuyor bu uçak. Niye olmuyor ki?
Ben hiç anlamam. Ver bana. Şunu şuradan, şunu da şuradan. <laughs> Al işte sana uçak.
Oldu gerçekten.
Dikkatimizi tahtaya veriyoruz değil mi arkadaşlar? Başka şeylerle uğraşmıyoruz.
Birden öğretmene yakalandık sandım.
Arkadaşlar, işte planımız bu.
Ne planı?
Yuvarlama planı Cesur.
Kimi yuvarlıyoruz ki?
Hı? Hiç mi dinlemedin dersi?
Böyle mi yoksa böyle mi?
Ha? Ne yapıyor bu?
Çok eğlenceli.
Şaka yapıyor olmalısın Cesur.
Yuvarlıyoruz dedin ya.
<laughs> En yakın onluğa yuvarlıyoruz Cesur. Yuvarlanmıyoruz.
Kimi yuvarlıyoruz?
Sayıyı tabii ki Cesur, sayıyı.
Vallahi kim yuvarlanacaksa çok eğlenceli olacak o kesin.
Neyse, Cesur arkadaşımızın ilginç gösterisinden sonra gelelim yuvarlama makinemize arkadaşlar.
<laughs>
Nasıl çalışacak bu makine?
Makinemizin üstünde 10 tane delik olacak arkadaşlar. İçeride de ortadan ikiye ayıran bir ayraç. Solda bir önceki onluğa, sağda da bir sonraki onluğa yuvarlama deliği olacak.
Demek öyle.
Anladın mı gerçekten?
Hiçbir şey anlamadım.
Bunları ne ara düşündün ki sen?
Öğretmen ödevi verdikten 2 dakika sonra.
Fazla zeki, aşırı zeki, çok zeki. Ailesi gerçekten adını çok doğru koymuş.
İki basamaklı pimpon topları hazır mı Pırıl?
Hepsi hazır.
Çok iyi. İşte bu pimpon toplarını bu deliklerden atacağız.
Masa tenisi bizim işimiz. Bir dakika.
Ha?
Hop, aman, hop.
Ödevden başka her şeye hazırsın maşallah.
Bitti mi?
Bitti.
Devam ediyorum o zaman izninle. O pimpon toplarını da şu deliklerden atacağız arkadaşlar. Sonrasını mekanizma bitince anlatırım.
Ama
<laughs> Üzülme. Sayıları sen yuvarlarsın Cesur. Malum iyi yuvarlıyorsun. <laughs>
azıcık yanlış anlamış olabilirim. Ne var yani bunda?
Tamam tamam. Hadi küçük eve.
Tamam.
Tamam.
Harika oldu.
Bakın arkadaşlar, makinemizde 0'dan 9'a kadar sayılar var.
Nasıl çalışacak? Anlat hadi.
Topun birler basamağındaki sayı hangisi ise topu o sayının yazdığı deliğe atacağız.
Bu toptaki sayı 48. Birler basamağı da 8. O zaman bu topu 8 yazan deliğe atacağım.
Aynen öyle.
Ne çabuk anladı.
Zeki kız işte.
Onlukları yazayım şu tahtaya. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ve 90.
<laughs> Hadi bakalım. Atıyorum.
At hadi.
Bakın, sonraki onluktan çıktı. Şimdi ne anladık?
Bak onluklara Nazlı. 48 nerede?
40 ile 50 arasında tabii ki.
Sonraki onluk diyorsa makine...
50 mi yani?
İşte bu. 48'i en yakın onluğa yuvarlarsan 50 olur.
Tabii ya. Birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse sonraki onluğa, 5'ten küçükse de önceki onluğa yuvarlıyorduk sayıyı.
Aynen öyle. Anladınız değil mi? Topun çıktığı yere göre önceki onluğa ya da sonraki onluğa yuvarlayacağız.
Yaşasın, çalışıyor.
Ne sandın?
100 alıyoruz, 100!
Dur bir tane de ben yuvarlayayım. Severim yuvarlamaları. <laughs>
Bilmez miyiz? <laughs>
Topta 32 yazıyor Cesur.
Birler basamağına bak.
İki vav birler basamağında.
At o zaman iki yazan deliğe kardeşim.
Hop.
Normal olarak atsan olmaz değil mi?
Dur kardeşim, atacağım basketi bu sefer. O elimden kaydı. En iyisi elimle koyayım.
Oh sonunda. At şu iki yazan deliğe.
Heh. Önceki onluktan çıktı bu.
Bak 32, 30 ile 40 arasında Cesur.
Önceki onluk 30 o zaman.
Aynen öyle.
Çok eğlenceliymiş bu. Geliyor. 100 geliyor. Geliyor. Şu makinenin güzelliğine bak.
Güzel oldu gerçekten.
Pembesi biraz az oldu sanki.
Aman Nazlı, bu kadar pembe yeter.
Siz bilirsiniz.
En güzel ödev bizimki olacak. Yaşasın!
Günaydın.
Ha?
Aynı mı onlar?
Galiba evet.
Şaka gibi. <laughs>
Aa, siz de mi yuvarlama makinesi yaptınız?
Evet de nasıl oldu bu?
Kaç gündür gece gündüz çalışıyoruz dostum. Bu kadar çok düşününce herkesin beyni deha olabiliyor demek ki. <laughs>
Gerçekten çok komik. Birbirimizden habersiz aynı projeyi yaptık demek.
<laughs> Kalp kalbe karşı mı desek?
İşleyen demir ışıldar mı desek?
Aklın yolu bir mi desek?
<laughs> Sabreden derviş muradına ermiş diyelim en iyisi. <laughs>